Selamlar dostlar. Şu videoyu çekebilmek için bile ne kadar tepindiğimi bilseniz. Hani on dakikalık bir video için bile neredeyse yarım saat zaman ayırmam gerekiyor. Ee, çok yoğun bir gündü benim için. Birçok anlamda yoğun bir gündü. Hmm, Hafta sonları çok çalışmadığımız için doğal olarak pazartesi gününe yığılmış bir mail trafiği oluyor. Hazırlanması gereken evraklar oluyor. İşte işlemleri yapılması gereken arkadaşlar oluyor. Bugün özellikle gelmeyen üç dört tane sözleşme var. Onların çok ciddi savaşını verdim. Yani o sözleşmeleri bir türlü alamadık işverenlerden. Onlarla ilgili kavgalarımı yaptım. Onları çözmeye çalışıyorum. <clears throat> Onun dışında işte vizesi çıkan, e, ya da randevuya girecek arkadaşlar var. Onların evraklarının takip edilmesi, düzenlenmesi, eksik evrak var mı yok mu onların kontrolü falan yapıyoruz. Böyle dolu dolu geçiyor. Yani sabah geldiğimde dört yüz tane mail vardı arkadaşlar. dört yüz tane mail. O maillerin tek tek açılıp bakılması lazım. Kimi dolu dolu mailler, kimi çok önemli mailler, kimi gerçekten böyle hani yazmış olmak için yazmış arkadaş ama bir şekilde dönmeniz gerekiyor. Bir kısmına ben bakıyorum, bir kısmına ekip arkadaşlarım bakıyor ve ofise girdiğimiz andan itibaren böyle yoğun yoğun çalışıyoruz. İşte WhatsApp'ımda bir sürü mesaj var. Hocam beş dakika konuşabilir miyim diye. Ama elli tane böyle mesaj var. Yani her birine bir beş dakika ayıramıyorsunuz. Mümkün mertebe yazılı olanlara yazılı dönüş yapmaya çalışıyorum. E, sesli aramam gerekenlere vakit bulabilirsem sesli arıyorum. Bir şekilde herkesin işini çözmeye çalışıyorum. Avusturya ile ilgili e, firmayla kendi aramızda bir sözleşme imzaladık. Birkaç arkadaş için de C V gönderdim ve onların bu işle ilgili, süreçle ilgili ne gibi bir ilerleme kaydedeceğiz onu izlemek istiyorum. Ee, başvuran ya da gitmek isteyen ya da gitmek istediğini dile getiren bir sürü arkadaş da var. Onlara da şunu söyledim. Bekleyeceksiniz abi dedim. Ee, ben yani aşama aşama, basamak basamak görmeden hareket etmeyi sevmiyorum. Siz de para kaybetmeyin, ben de para kaybetmeyeyim. Ya üç kişiye referans oldunuz, üç bin euro para gitti. Bir şekilde telafi edersiniz. Ama yüz kişiye referans oldunuz, yüz bin euro para gitti. Onu ben telafi edemem, öyle bir gücüm yok. O yüzden işlemleri izleye izleye, gerçekleştikçe hareket ediyorum. Ama Avusturya'yla olan firmayla ilgili bir sözleşme imzaladık. Hatta firma yetkilisi Avusturya'daydı. Şimdi Türkiye'de. Bugün de bir telefon görüşmesi yapacağım. Ee, buraya da ofisimizde de ağırlayacağız kendisini. Oturup konuşacağız, sohbet edeceğiz. Başka bir haberim daha var. Bir delilik yaptım. Nerede bu? Bir dükkan aldım arkadaşlar. Hani öyle çok param vardı da aldım değil. Kredi çektim. Yaklaşık bir milyon yüz bin lira bir kredi çektim. Onunla da dükkan aldım. Geri ödemesi aylık kırk bin lira. Ee, bu ofise de aylık kırk bin lira veriyorum ben. Kira burası. Oraya da aylık kırk bin lira vereceğim. Yani daha doğrusu bu ofisten çıkacağım. Oraya geçeceğim. Oranın bir tadilat, tamirata ihtiyacı var. Biraz fazla yıpranmış bir yer. Yani duvarından, boyasına, badanasına, tuvaletinden, mutfağına kadar her şeyinin değişmesi gerekiyor. Parça parça, aşama aşama yapacağız. Ama her ay kırk bin lirayı kiraya ver, her ay kırk bin lirayı kiraya ver. Gün sonunda dönüp baktığında bir dikili ağacın bile yok. Benim şahsı adım, şahsım adıma şu an e, ilk defa hayatımda bir tapum oluyor.
Bir dükkan çarşı merkezde. Ee, çok büyük değil ama üst e, asma katıyla birlikte belki bir oda daha oradan çıkar. Öyle bir yer. Ee, onun için mutluyum. İlk defa bir tapum oldu. Yaklaşık <laughs> beş yıl kredisini ödeyeceğiz. Ama buraya on yılda kira versem sonuçta benim olmayacaktı. Ama artık orası bizim. Aylık kırk bin lira parayı da bir şekilde öderiz. Ödenmeyecek bir rakam değil. Kirayı ödeyen orayı da öder diye düşünüyorum. Bir süre daha buradayız. Bu ofisteyiz. Orasının tadilatı bitene kadar, buranın kontratı bitmek üzere zaten. Orasının tadilatını hızlıca ne yaptırabilirsek yapıp sonrasında oraya kendi ofisimize geçeceğiz. Bu bizim için de bir artı olacak. Ailem için de bir artı olacak. O şekilde, o yüzden bunu da paylaşayım dedim sizinle. Yani artık bir dükkanım var. Yıllar sonra bu kadar çalışıp e, emek edip sonunda bir şeylere sahip olmak insanı mutlu ediyor. Gerçi henüz bizim değil, bankanın, ama olsun. Parasını ödedikçe bizim olacak. O şekilde bugün onunla da biraz uğraştım. Gerçi onu çok şükür biz bir şey yapmadık. Emlakçı arkadaş her şeyi halletti. Biz tapuya gittik, sadece imzamızı attık. Bir de bankada kredi işlemleri vardı. Onun için de bir uğrayıp imza attık. Onun dışında ekstra bir zahmetimiz olmadı. Onlar işlerini yaptılar. Hallettiler sağ olsunlar. Ee, darısı olmayanların başına yavaş yavaş bir şeyler yapmak gerekiyor. Belli bir yaştan sonra bir şeylere sahip olmak gerekiyor. Ee, ben kendi adıma işte birçok arkadaşım dedi manyak mısın, burası alınır mı vesaire falan, ama bence alınır. Ee, biraz tadilatla çeki düzen verilirse bir şeye benzer diye düşünüyorum. Bir de kredi çekmeden bir şey sahibi olamıyorsunuz. Normalde baktığınız zaman şu an oranın fiyatının neredeyse iki buçuk katı falan bir kredi ödemiş olacağım ama başka türlü bir şey sahibi olmanız mümkün değil. Yani tutup da peşin o kadar parayı verme gücünüz yoksa mecbur bir şeyleri krediyle çözmeye çalışıyorsunuz. Dediğim gibi belki de benim hayatımda yaptığım en mantıklı yatırımlardan biri olacak. Bilmiyorum. İlerleyen günlerde izleyip göreceğiz. Bunu da sizinle, yani ailemle, sizleri de aileden biri olarak görüyorum. Paylaşmak istedim. O yüzden biraz mutluyum. Çabanın karşılığını alıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Bu şekilde. Ee, evet. Yine bir mesaj. Abi dönüş yapmadın. Yapacağım. Hepinize yapacağım. Yapmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Azıcık sabır rica ediyorum. Çünkü dönüş bekleyen çok fazla kişi var. Ee, biraz da kendime de sitem ediyorum. Her şeyi ben kontrol etmeye çalışıyorum. Bu da doğal olarak benim yoğunluğumu arttırıyor. Ee, ama mümkün mertebe her şey belki de işkolikliğimden bilmiyorum. Ya da hastalık da diyebilirsiniz ama bütün kontrolün bende olmasını istiyorum. Çünkü diğer türlü bazen sekteye uğruyor ve farkına varamıyoruz ya da geç farkına varıyoruz. O yüzden bütün kontrolün bende olması beni rahatlatıyor açıkçası. Evet arkadaşlar, Mesaj atıp duruyorlar. Yeni yeni ilanlar geliyor. Web sitesine mümkün mertebe girmeye çalışıyorum. Bazı ilanlar gelecek arkadaşlar. Bunda e, aradaki aracılar parayı peşin istiyor, onu söyleyeyim. Bunu da ilanın detayına yazacağım. Yani sizin razı olmanız lazım aracıya önden ödeme yapmakla ilgili. Ben yapmıyorum. E, normalde iş bitiyor. Parayı ondan sonra ödüyorum. Bazı iş ilanları var. İyi iş ilanları var. Önden öyle çok değil ama üç yüz lira beş yüz lira isteyen aracılar var. Bir iki tane ilan girip onları da deneyeceğim. Bakacağım yani, göreceğim işlem yapılıyor mu yapılmıyor mu, nasıl yapılıyor nasıl yapılmıyor diye falan. Öyle birkaç ilan girebilirim. İlanda web sitesinin altında da zaten ödeme seçeneklerinde bunlar yazıyor olacak. Yani ödeme şöyle yapılıyor, bu ödemeyi şuraya yapacaksınız, böyle yapacaksınız şeklinde birkaç deneme yapacağım. Çünkü başka türlü e, iyi işler bulmak bazen zorlanıyor. Bazen tam içime sinen işler olmuyor. İş bulmak ayrı bir mesele. Ki dediğim gibi yine avukatım e, gidecek işte, vizesinin çıkmasını bekliyoruz. Lanet girsin avukat adama vize çıkartmak için bile bir dünya cebelleşiyoruz. Vizesi çıkarsa hem Almanya'ya hem Hollanda'ya hem de Litvanya'ya uğrayacak. Orada yapmamız gereken görüşmeler var. Onları yapacağız. Sonrasında yeni işlerle karşınıza çıkıyor olacağım. Ee, bu ara çok şey başvurusu var. Abi işimi ben buldum. Resmi işlemlerimi sen yapar mısın? Hay hay yaparız. Bir sürü de öyle başvuru alıyorum. Gerek seksen bir A gerek dijital diplo ile ilgili yapılması gereken işlemlerinizi biz üstleniyoruz. Evraklarınızı kontrol ediyoruz. Başvurularınızı sizin adınıza biz yapabiliyoruz. Böyle bir hizmetimiz de var. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar pazartesi günüyle ilgili. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, altına yorum yazmayı ve bilgi güçlü demeyi unutmayın. Yorgunum, <laughs> ne olur kusura bakmayın. Şimdi bir sürü mesaj var. Tek tek onlara bir dönelim. Mesaimizi ondan sonra bitirelim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ha, bu arada dükkanın tadilatıyla vesaire ilgili bir video oluşturacağım. Baştan sona ne yaptık, nasıl başladık, nasıl bitti? Onları da sizinle buradan paylaşıyor olurum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.